Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte Çukur dördüncü sezon yirmi altıncı bölüm fragman analizine geçmeden önce herkesin merakla beklediği soruların ardından ise Yamaç Koçovalı ve Amca Cumali kapışmalarının yavaş yavaş başladığını görebiliriz. Bu kapışmaların ardından ise herkesin merakla beklediği olayları teker teker değineceğiz ve yirmi altıncı bölüm fragman analizinde tamamını analiz edeceğiz. Bildiğiniz üzere zaten analizlerimizin hepsi, videoların hepsi garantili bir şekilde kesin olarak analizlerimiz yavaş yavaş geliyor. Bunu da size bilgisini verelim. Daha hala Çukur dördüncü sezon yirmi beşinci bölüm fragman analizini izlemediyseniz lütfen bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir analiz yaptık. Zaten verdiğimiz analizlerin çoğunlukla hepsi geliyor. Asıl bizim fragman analiz videomuz ikinci fragman olarak da bilgilendirme yapıyoruz. Bunu da size bilgisini verelim. İsterseniz lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Video içerisinde her bir şeye, olayları teker teker değinelim. Şimdi herkesin merakla beklediği olayların ardından tek olay var. Yamaç Koçovalı ne zaman kendisine geri dönecek? Yamaç Koçovalı geri dönmesinin ardından ise Amca Cumali Koçovalı ile birlikte savaşı ne zaman başlayacak? Amca Cumali Koçovalı'nın saltanatı daha hala süreceğini düşünüyorum. En az üç dört bölüm daha falan sürebilir Amca Cumali'nin saltanatı. En fazla tahminime göre üç dört bölüm falan sürebilir. üç dört bölüme kadar artık olaylar tamamen değineceğini düşünüyorum. Ama öncelikle olaylara geçmeden önce herkesin merakla beklediği olay var. dört sezondur saklanan büyük sır ne? Büyük sır olayı nedir? Büyük sır olayında neler var? Bize bildiğiniz üzere dört sezondur saklanan büyük sır mektup olayı da hala bizim önümüze atılmadı, önümüze koyulmadı. Peki tüm senaryolar işlendi, ölümler gerçekleşti, vedalar oldu, her şey oldu ama gel gelelim bu mektup olayı da hala bizim önümüze gelmedi. Bildiğiniz üzere Aliço ile Emmi mektup bulmaya gittiklerinde ise bunun ardından ise mektup bulamadılar. Mektup bulamadılar ardından ise üç yıllık süre geçti. üç yıllık süre ardından ise hiç kimse mektup lafını ağzına almadı. Her bir şekilde sır olarak saklanıyor. Peki bunun ardından ise mektup bence Aliço tarafından tekrardan bulunacağını düşünüyorum. Aynı şekilde Aliço demişti, ben koltuğun içine koymuştum demişti, kanepenin içine koydum demişti. Bildiğiniz üzere bu şekilde aynı şekilde bir senaryo gerçekleşebilir. Aliço tarafından mektup bulunabilir. Bulunduktan sonra ise Emmi aklı dengesi yerinde olmadığı için gidip Yamaç'a verebilirler mektubu. Yamaç'ı vermenin ardından ise bence mektup olayı bence en büyük olay olarak da Cumali Koçovalı ile ilgilendireceğini düşünüyorum. Cumali Koçovalı dediğime bakmayın, amca Cumali Koçovalı olarak söylüyorum. Bildiğiniz üzere İdris Koçovalı kahvenin önünde kendisini üç el sıkarak öldürmüştü. Sözde kahvenin önünde vuruldu demişti ama kahvenin içinde vurdu olarak gösterildi. Her neyse bu ufak tefek olaylara değinmeyelim. Şimdi olayımız asıl olaya geri dönelim. Bence mektubun içerisinde İdris Koçovalı amca Cumali Koçovalı'nın hain olduğunu bahsetti. Onu ne için vurduğunu bahsetti. Olayları teker teker aynı şekilde Cumali amcanın anlattığı şekilde olayları yazdı. Çukurdan kovdum, çukurdan gitmesini istedim ama ilerleyen zamanlarda bilin ki Cumali amcanın sizin için ölmüştür dedim. Bunun ardından ise bu şekilde olayları teker teker anlatacağını düşünüyorum mektup olayına. Bunu öğrenen Yamaç Koçovalı en başta ise Vartolu'nun yanına gideceğini düşünüyorum. Vartolu ile birlikte bir senaryo gerçekleşebilir. Aynı şekilde Diyecek ki Ambe Cumali Koçovalı'yla mısın yoksa sen benimle misin? Babamız bize bu mektubu bırakmış falan diyecek. Bunlar neyse Vartolu zaten bence Vartolu Karaca ikisi bir hain gibi gözüme göründü. iki üç bölümdür bakışarak kendilerini belli ediyorlar. İşte biz şu şekilde yapıyoruz, böyle yapıyoruz tarzında bölümlerde falan bunu görüyoruz. Ambe Cumali Koçovalı'nın hain olduğunu herkes biliyor. Ama herkesin midesini bulandıran bir olay var. Aga tamam eyvallah. Abisin, İdris Koçovalı'nın abisin. Aga İdris Koçovalı ölmüş. Sultan Koçovalı'yla birlikte aşık olmak nedir? Çukur senaristinin yazdığı senaryo artık gerçekten midemizi bulandırdı. Aga Sultan Koçovalı ile Ambe Cumali Koçovalı'nın ne alakası olabilir ya? Böyle bir senaryo yazılması gerçekten iyi olmadı. Bunun ardından ise aynı şekilde Ayşe ile Murtaza olarak da Selim Koçovalı'nın mezarda kemikleri sızlıyordur ya. Aynı şekilde gerçekten abartılı bir senaryolar yazılmış Çukur'da. Çok kötü senaryo yazılmış. Bunu gördüğümüzde ise aynı şekilde Ayşe ile Murtaza'ya değinmişken Murtaza severlerimiz var. Bu şekilde oyuncularımız var. Bildiğinizden artık Murtaza'nın ölüm sahnesi yaklaşacağını düşünüyorum. Çok fazla abarttılar. Bir konuk oyuncu için çok fazla uzun süre sürdürdüler. Bence Murtaza'nın ölüm sahnesi gerçekleşmesi lazımdı bile. Daha hala gerçekleşmedi. Peki bunun ardından ise artık Murtaza'nın ölüm sahnesinin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Peki bunun ölümü bence de Yamaç Koçovalı'nın elinden olabilir. Aynı şekilde Ayşe ile birlikte ol. Bence abisi için bildiğiniz üzere Murtaza'yı öldürebilir. Aynı şekilde bunun ardından ise Murtaza'nın ölüm sahnesi gerçekleşeceğini düşünüyorum dört beş bölümdür. Murtaza'yı zaten gördüğümüzde çiğ köfte yoğuruyor, bilmem ne yapıyor, şu yapıyor, bu yapıyor. Murtaza'nın artık orada bir sahnesi yok. Aga Murtaza'yı gösterdim, Murtaza'yı göstereceğinize gidip Metin'i gösterin. Daha mantıklı değilim bizim için. Her neyse böyle bir kötü bir senaryo yazılmış. Bunu da fark ettik bunun ardından ise. Bence en yakın zamanda Yamaç Koçovalı tüm ailesini toplayacağını düşünüyorum. Bunun ardından ise Yamaç Koçovalı en büyük desteği veren Efsun ve bebeğini gördü. Böyle bir senaryo yazılmış dedik. Çekimlerin görüntüleri geldi demiştik ve çekim görüntüleri aynı şekilde geldiğini düşünüyoruz. Bence en yakın zamanda ise Efsun ve Yamaç Koçovalı'nın buluşacağını düşünüyorum. Aynı şekilde Efsun tutulduğu eve kadar her bir şey öğrendi. Peki burada en büyük yardım kimden alır? O kadar ev korunan bir eve Yamaç Koçovalı tek başına gireceğini düşünemiyorum. Girse nasıl olur bir sahne düşündüğümüzde ise bence girmeleri abartılı olarak görülür izleyiciler tarafından. Ya işte o kadar adamı vurdu, nasıl yara almadı, şöyle oldu böyle oldu diye bir senaryo yazılacağını düşünüyorum. Senaryo yazılsa bile izleyiciler bu şekilde davranacağını düşündüğümüz için şu şekilde bir senaryo yazılabilir. Vartol'dan yardım alabilir, ikisi o eve girebilirler veya Ambe Cumali Koçovalı'dan yardım alabilirler. Peki Ambe Cumali Koçovalı'nın olayına geçmişken Ambe Cumali Koçovalı yemek masasında ise durduğumuz üzere bildiğiniz üzere yani yemek, yemek masasındaki olayları Yamaç Koçovalı yemek masasına geldi, her şeyi sinsice izledi. Aynı şekilde Yamaç Koçovalı'nın akli dengesi yavaş yavaş yerine geldi. Her şeyi izliyor, gözlemliyor. Kendisi sanki hiçbir şey hatırlayamıyormuş gibi Ambe Cumali Koçovalı tarafındaymış gibi göstermeye başlayacağını düşünüyorum.
Hem Amca Cumali tarafını oynuyor hem de Cumali Koçovalı'nın tarafını oynuyor. Bunu da size bilgisini verelim. Cumali Koçovalı'nın aynı şekilde bir kişiyi rest çektiyse, Amca Cumali Koçovalı amcasını sırt çevirdiyse Yamaç Koçovalı bunun arkasında bir hainlik olacağını düşünebilir. Amca Cumali Koçovalı Amca Cumali'nin nasıl bir insan olduğunu anlatabilir. Aynı şekilde Cumali Koçovalı Amca Cumali nasıl bir insan olduğunu anlatabilir diye tahmin ediyorum. İşte ben gittim babamızın e, babamızın ölümünün ardından ise mezarı kazdırdım, mezarda bulamadık, işte böyle olayları teker teker olayları anlatabilir. Aynı şekilde Cumali Koçovalı'nın Amca Cumali ile birlikte konuşmaların aynı şekilde olayları anlatacağını düşünüyorum. Bunlardan ise Yamaç Koçovalı'nın içerisinde bir kurt düşecek, bir hainlik sezgisi duyabilir. Bunlardan ise Kulkan bildiğiniz üzere çok değerli bir oyuncu olarak görüldü. Ama en yakın zamanda dört beş bölüme kadar, maksimum beş bölüm olarak düşünüyorum. beş bölümde çok abartılı, üç bölüm bence standarttır. üç bölüme kadar öleceğini düşünüyoruz Kulkan'ın da. Kulkan Erdem'in ölüm sahnesi gerçekleşeceğini düşünüyoruz. Biz zaten diğer fragman analiz videomuzu dediğim gibi Çukur dördüncü sezon yirmi beşinci bölüm fragman analiz videomu izlemediyseniz lütfen o videoyu da izleyebilirsiniz. O videoda gerçekten güzel emekler sarf ettik. Onun için de o videoyu da tekrar gidip izleyebilirsiniz. Şu anda ekranda çıkmış olabilir videomuzda. Her neyse teker teker biz olaylarımıza bir geri dönelim isterseniz. Kulkan'ın şu anda ölüm sahnesi yazılmadı. Kulkan Erdem'in ölüm sahnesi geriye atıldı. İşte Yamaç Koçovalı Kulkan'ı ele geçirip öldürecek falan diye düşünenler yanıldı. Bildiğiniz üzere ilk başta Yamaç Efsun'u kurtaracak. Efsun'u kurtardıktan sonra Efsun Kulkan'la birlikte bir konuşması vardı. Demişti ki sen öldüğünde yanında ben olacağım demişti. Aynı şekilde Yamaç'la birlikte Efsun ölüm, öldüreceklerini düşünüyorum Kulkan'ı. İkisini öldüreceğini düşünüyorum. Bunlardan ise Kulkan ölmeden önce Amca Cumali Koçovalı'yı satacağını düşünüyorum. O haindi. Onun sayesinde yaptık. Nedim'de vardı işin içerisinde. Şu vardı, bu vardı diye anlatacak. Bunlar neyse Cumali Koçovalı ile birlikte Yamaç Koçovalı'nın ikisi Amca Cumali Koçovalı indirmek için teker teker planlayacaklarını düşünüyorum. Ecevit bence bizim tarafımızda olur. Medet bizim tarafımızda olur. Metin bizim tarafımızda olur. Aynı şekilde Celasun, Meke de gelebilirler. Ama Celasun ve Meke içeriden kaleyi fethedebilirler. Bunun ardından ise Akın zaten amcasının gelişinde gözlerinin parladığını gördük. Yani senaryoda şunu düşünüyor. Amcam gelsin tekrardan başa geçsin diye yanıp tutuşan bir karakter olarak gösterdiler bizi. Aynı şekilde Akın da seve seve amcasına yardım eder. Bu savaşta Akın'ı da kaybedebiliriz. Asıl savaşlar Amca Cumali Koçovalı'yı sırt çevirdiğimizde başlayacak. Asıl vedalarımız o zaman başlıyor. Vedaların peş peşe ardı arkası geleceğini düşünüyoruz. Artık hepsi teker teker vedalarımız gerçekleşecek. Asıl büyük vedamız ise Cumali Koçovalı olacağını düşünüyorum. Amca Cumali Koçovalı bize ufak bir tüyo verdi. Ölmelerini isteseydim çoktan öldürürdüm falan dedi. Ama gel gelelim bunlar neyse herkes sırt çevirdiğinde Amca Cumali Koçovalı tahttan indirdiklerinde Amca Cumali Koçovalı hiçbir şey gözü hiçbir şey görmeyecek. Bunlar neyse ben çukuru istediğim gibi alamadıysam zorla çukuru alırım. Çukuru işte kardeşim benim için çukuru değişti. Ben bu çukuru sizin başınıza yıkarım tarzında büyük bir senaryo yazılabilir. Bu senaryonun ardından ise bomba bir olayların gerçekleşeceğini düşünüyoruz. En yakın zamanda da çukur final sahnesinde çukurumuz eski halinde planlıyoruz. Eski halinde senaryoların gerçekleşeceğini düşünüyoruz.
Eski çukurumuzu istiyoruz. Bence çukurda en kötü ihtimalle çukuru almamızın birlikte Ali Çoğu'nun mekanı eski haline gelir. Kahve eski haline gelir. Her yer eski haline geleceğini düşünüyorum. Çünkü çukur eski çukur istiyoruz. Yeni çukur gerçekten abartılı bir senaryo. Her yerde çukur isteyen istediği şekilde girip çıkabiliyor. İstediği şekilde e, raconunu kesebiliyor falan. Çok abartılı bir senaryo yazılmış. Gerçekten güzel bir olmamış şu anda çukur için. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak ama şunu da size bilgisini verelim. Ambi Cumali Koçovalı'nın saltanatı bence en yakın zaman ineceğini düşünüyorum. üç dört bölüm, en fazla maksimum beş bölüm, onu da öyle düşünüyorum. Bence ilk başta Kulkan ölecek. Kulkan'ın ölüm sahnesine, pardon, ilk önce Efsun'u kurtaracak. Yamaç ilk önce Efsun'u kurtaracak. Kısaca olaylara bir değinmek ve toplamak gerekirse o kadar fazla anlattım ki olayları teker teker bir değinelim ve toplayalım. Bence ilk başta Çukur, Çukur dördüncü sezon yirmi altıncı bölümde Efsun'u bulacağız. Efsun'u kurtaracağız. Efsun'u kurtardıktan sonra ise Kulkan'a saldırmayı düşünüyoruz diye tahmin ediyorum. Senaryo bu şekilde yazılmış olabilir. Kulkan'a saldırdığımızda ise Kulkan'ın ölüm sahnesinde birlikte Efsun olacağını düşünüyorum. Aynı şekilde işkenceli bir ölüm sahnesi bekliyor Kulkan'ı. Yamaç Koçovalı demişti ki o kadar fazla uzun vaktim yok demişti. Bunların ise bence ilerleyen zamanlarda Kulkan kendisini kurtarmak için bu sefer de yine bir söz istiyorum senden diyebilir. Bunlar neyse bu sözü de şu şekilde verebilir. Sana Ambi Cumali Koçovalı'yı veriyorum. Sen de benim canımı bağışla tarzında bir senaryo yazılabilir. Bunun ardından ise Ambi Cumali Koçovalı'yı da yürüyebilirler aniden birden üzerine. Kulkan'ı ele geçirdi. Efsun'u buldu. Efsun'u bulacak şimdi. Bu sefer de tekrardan Kulkan'a yürüdüklerinde Ambi Cumali Koçovalı'yı bulacaklar. Aynı şekilde ben senin onun hain olduğunu kanıtlayabilirim diye bir senaryo yazılabilir. Aynı şekilde bunun ardından ise Ambi Cumali Koçovalı ile birlikte Kulkan ikisi işbirliği yapabilirler arka planda. Ama gel gelelim Kulkan'ın dediğim gibi ölümü yakın, en fazla üç veya beş bölüme kadar ölüm sahnesinin gerçekleşeceğini düşünüyoruz. Onun ardından ise bildiğiniz üzere Ambi Cumali Koçovalı çukur için, çukurun başında olarak görükecek. Çukurun halkı da ona yardım etmek için seferber olacağını düşünüyorum. Ama bence Yamaç Koçovalı unutmadıklarını düşünüyorum. Cumali Koçovalı, Yamaç Koçovalı hepsi birlikte, Metin, Medet hepsi birlikte toplandıklarında ise çukur halkından da büyük destekler alabilirler. Ama gel gelelim Zülfü'nün kahvesinde örneğin olaylar çok sakat gidiyor. Zülfü çok hain bir karakter olarak gelmeye başladı. Çukur'un gençleri de Çukur'un çocuklarını dövüyor. Çukur evimiz Yamaç babamız duvar yazısını yazamadıkları halde direkt dönmeye başladılar. Demek ki bu duruma baktığımızda ise Ambi Cumali Koçovalı ipleri çok iyi tutuyor. Çok iyi çukuru koruyor. Çukurun şu anda giriş çıkışları falan çok iyi tutuyor. Çukurda haber uçutmuyor yani. Gel gelin Yamaç Koçovalı hakkında yazı yazılmasını istemiyor. Yamaç Koçovalı sevenleri dövüyor, öldürüyor. Kısaca bu şekilde bir senaryo yazıldı. Şimdi bunun ardından ise tekrardan toplamak gerekirse olayları aynı şekilde Çukur'un artık yavaş yavaş kendisine gelme zamanı geldi. Yamaç Koçovalı da ilerleyen bölümlerde Kulkan'ın dönmesiyle birlikte eski haline gelen Yamaç Koçovalı gördük. Bunun ardından ise en büyük desteği Efsun ve bebeği vereceğini düşünüyorum. Efsun ve bebeğinin gelmesinin ardından ise bence aynı şekilde onları Cumali Koçovalı'nın birlikte veya Cumali Koçovalı'nın evinde götürebilirler. Çünkü artık ben, benim evim değil orası demişti Yamaç Koçovalı bildiğin üzerine. Her neyse ilerleyen bölümlerde dediğimiz gibi olayları teker teker toplamak gerekirse ilerleyen bölümlerde çatapat sahnelerini çok fazla göreceğiz. Asıl çatapatlar şimdi başlıyor. Asıl savaş şimdi başlıyor.
Çukurumuzda bunun için size bilgisini verelim. Bunun ardından bence ise bildiğiniz üzere Cumali Koçovalı'nın artık sahalara geri dönme zamanı geldi. İşte Cumali Koçovalı silah tutmayan, racon kesmeyen bir karakter olarak, şiir okuyan bir karakter olarak gören Çukur izleyicisi şok geçirir. Şahsen o sahnede ben bile şok geçirdim. Burada açık konuşalım. Aynı şekilde her neyse bu asıl fragman analiz videomuz değil. Asıl fragman analiz videomuz fragman iki analizimiz gelecek. Çukur dördüncü sezon yirmi altıncı bölüm fragman iki analizimizi izleyebilirsiniz. Onun için de sizden şu bu dakikaya kadar izleyen kardeşlerimizden Çukur hakkında merak ettiğiniz soruları yazın. Hem soruları cevaplayayım hem de diğer videoda bu soruların hepsini inceleyelim ve soruların hepsini teker teker değinelim. Ve soruları değindiğimizde ise size bomba bir şekilde senaryonun yazıldığını anlatayım. Nasıl bir senaryonun gerçekleşeceklerini göstereyim ve Çukur hakkında setinden görüntülerin hepsini duyurusunu yapalım. Şu anda bize set bilgileri gelmedi. Set bilgileri iki üç güne kadar geliyor elimizde. iki üç güne kadar geldiğinde yeni bir fragman analiz videosu yapıyoruz. Onda da her şeyi bombayı patlatıyoruz. Daha hala benim fragman analiz videolarımı izlemeyenler varsa diğer videolarımı izleyebilir. Beni iyice tanıyabilirsiniz. Bu dakikaya kadar yeni gelen izleyicilerimiz izleyebilir ve tanıyabilirsiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu like atmayı unutmayın. Her şey sizin elinizde. Büyük harflerle yorum yaparsanız trendlere çıkma şansımız yüksek, önerilenlere çıkabiliriz. Bu videoyu ne kadar fazla önerilenlere taşırsak çok sevinirim. Bomba bir şekilde analiz videosu çekiyorum sizin için. Lütfen bunları esirgemeyin. Ve şu anda ekranda çıkan Instagram hesabımdan beni takip ederseniz çok sevinirim. Instagram Tahtakın Ali. Bunu da size bilgisini verin. Her neyse umarım da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.